Merhabalar, bu videoda sizinle benim aralıklı oruç yolculuğumu konuşmak istiyorum. Tam 14 yıldır aralıklı oruç yapıyorum. Yanlış duymadınız. Evet, tam 14 yıldır aralıklı oruç yapıyorum. Bugünkü fitliğimi ve sağlıklı olmamı aralıklı oruca borçluyum diyebilirim. Çünkü hem 34 beden ve 36 beden arasında gidip gelen bir vücut ölçüm var. Hem de hiçbir kronik rahatsızlığım yok Allah'a şükür. Kendimi gayet zinde, gayet enerjik hissediyorum ve bundan sonra da böyle devam etmesini umuyorum ve bunda aralıklı orucun ciddi etkisi olduğuna inanıyorum. Elbette ki bu aralıklı oruç sürecinde alkali beslenmeyi daha sonraki yıllarda hayata geçirmiş olmam, glutensiz beslenmem, süt ürünlerini daha seyrek tüketmem gibi etkenler de belirleyici oldu. Ama en önemlisi aralıklı oruç oldu. Peki ben aralıklı oruca nasıl başladım? Nasıl karar verdim? Nasıl devam etti? 14 yıl boyunca neler oldu? Bütün bunları detaylarıyla size anlatacağım. Videonun sonunda da örnek menüler göstereceğim size. Ama onun öncesinde bu videoda sizinle tanıştıysak eğer, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Sağlıklı yaşam, sağlıklı beslenme, zihin, beden, ruh dengesi ve motivasyonla ilgili videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olursanız sevinirim. Benim aralıklı oruç maceram nasıl başladım? Ben aralıklı oruca aralıklı oruç yapıyorum, bu aralıklı oruç diyerek başlamadım. Kilo vermek istiyordum. 2008 yılında akademisyenlik yapıyordum. 42 bedenden 36 bedene düşmek istiyordum. Hem kendimi daha zinde ve enerjik hissedebilmek için hem de genel olarak daha sağlıklı olabilmek için böyle bir yöntem tercih ediyordum. Benim aslında hedefim belli bir sürede kilo vermek değildi ya da diyet yapmak değildi. Benim hayat boyu hep şöyle bir amacım oldu. Sağlıklı beslenmek ve sağlıklı olmak. Yani bu bedene olabildiğince iyi bakmak. Onun için sağlıklı yaşam, sağlıklı beslenme ile ilgili bulabildiğim bütün kaynakları okurdum. Bütün haberleri takip ederdim. Bu amaçla zaten yediğim ekmek miktarını bir dilime düşürmüştüm. Sabah kahvaltıda sadece bir dilim ekmek yiyordum. Makarnayı neredeyse tamamen hayatımdan çıkarmıştım. Belki öğle yemeklerinde bir iki kaşık yiyordum iş yerinde çıktığı zaman. Pirinç pilavını aynı şekilde büyük ölçüde hayatımdan çıkarmıştım. Öğlen iş yerinde çıktığı zaman bir iki kaşık yine ondan tüketiyordum. Börek, çörek, tatlı, yaş pasta vesaire gibi şeyleri öyle sürekli alıp tüketen biri değildim. Paketli gıdaları büyük ölçüde hayatımdan çıkartmıştım. Zaten çocukluktan gelen bir alışkanlıkla onları çok sevmiyordum. Ama ben hiçbir zaman diyet kafasında olmadım. O kibrit kutusu peynir tükettiğimiz, 5 zeytin tükettiğimiz, böyle bir sınırlı diyeti uygulayabilen, günde 5-6 öğünde minik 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 şeyler yiyebilen bir insan olmadım. O diyetleri yapmak bile bana her zaman çok yorucu geldi. Çünkü ben bir sofradan doymadan kalkamıyordum. Kalktığım zaman kendimi sürekli aç hissediyordum ama o 5-6 öğün diyetlerinde sürekli sofradan tam doymadan kalkın deniliyordu. İlk yaptığım karbonhidratı kesmek oldu. İkinci olarak akşam yemeklerini iptal etmek oldu. Çünkü benim günlük tempom şu şekildeydi. Sabah 7'de evden çıkıyordum. 7:20 geçe servise biniyordum.
Üniversiteye gidiyordum. Eve işte akşam 7-7.30 civarında falan dönüyordum. Bu tempoda benim akşamları yemek yemem beni çok rahatsız ediyordu. Çünkü akşam eve geldiğimde kallavi bir yemek yersem, doyurucu bir yemek yersem beni çok rahatsız ediyordu. Gece boyunca uyku kalitemi düşürüyordu. Akşam yemeklerini kestim. Ne yaptım akşam yemeklerinde? Ya bir kase salata yedim bolca ya da iş yerinden çıkmadan önce bir avuç kuru yemiş, bir meyve yiyerek günü kapattım. Yani günlük beslenmem şu şekildeydi. Sabah kahvaltı ediyordum. Öğlen iş yerinde hangi yemek çıktıysa onu yiyordum ama yine orada et ve sebze yemeklerini ağırlıklı olarak yiyordum. Yanında bir iki kaşık pilav, belki bir iki kaşık makarna olabiliyordu. Akşam üzeri de bir meyve, bir avuç kuru yemiş yiyerek günü kapatıyordum. Yani saat 5 gibi günü kapatmış oluyordum. Eğer bir avuç kuru yemiş, bir meyve yemediysem iş yerinde, o zaman eve geldiğimde 7-7.30 gibi bir kase salata yiyordum. Günü kapatıyordum. Böyle bir beslenme biçimiyle 3 ayda tam 17 kilo verdim. Günlük olarak beslenmemi düzenleyeceğim, sağlıklı besleneceğim, günlük sporumu yapacağım ve sonrasında kilo vereceğim. Ne kadar sürede verirsem vereyim diye yola çıktığım bir şeydi. Dolayısıyla kendimi hiçbir zaman böyle sınırlanmış, baskı altında, stres altında hissetmedim. Çünkü benim hedefim hep sağlıklı yaşam biçimine geçmekti. Ömür boyu sürdürebileceğim bir sistem oturtmak. Bu perspektifle hareket ettiğim için de kilo vermek benim için çok kolay oldu. Stresli bir şeye dönüşmedi. Sonrasında da sürdürebilmek elbette ki çok kolay oldu. 14 yıl boyunca bu sistemi sürdürüyorum, düşünün. Tabii ki kilo verme sürecinde günde bir saatte tempolu yürüyüş yapıyordum. O da benim için çok iyi geliyordu. Öğle aralarında kampüste mutlaka bir saat tempolu yürüyüş yapıyordum. Bu benim hem motivasyonumun yüksek olmasını, hem enerjimin yüksek olmasını, hem de sirkadyen ritmi ayarlamamı kolaylaştırdı. Daha hızlı kilo vermemi sağladı. Elbette ki bol su içiyordum. En az 3 litrede bol su içiyordum. Bu şekilde ben aralıklı oruçla tanışmış oldum. 2008 yılında ne Türkiye'de aralıklı oruç biliniyor, ne dünyada böyle bir aralıklı oruç modası başlamış durumda. Bir diyet biçimi olarak, bir beslenme biçimi olarak aralıklı orucun popüler olması son 10 yılın meselesi dünyada. Türkiye'de son 4-5 yıl belki daha gündemde olmaya başladı. Ben sonradan aralıklı oruçla ilgili bilgileri edindikçe aslında benim yaptığımın aralıklı oruç olduğunun farkına vardım. Bu yaşam biçimi benim için çok konforlu olduğu için, kendimi çok enerjik, çok zinde hissettiğim için bu beslenme biçimini sürdürmeye devam ettim. Ama daha sonra bunu geliştirdim. Nasıl geliştirdim? Sağlıklı beslenmeyle, sağlıklı yaşamla ilgili bilimsel çalışmaları okudukça alkali beslenmeyi daha fazla hayatıma geçirmeye başladım. Yani daha fazla sebze tüketmeye başladım. Ben zaten bol sebze tüketen biriydim. Aile yemeklerimizde sofrada mutlaka kocaman bir tabakta salata olurdu. Sabah kahvaltısında da, öğle yemeğinde de, akşam yemeğinde de salatasız sofraya oturulmazdı. Artık glutenli gıdaları hayatımdan çıkartmaya başladım.
Alkali beslenme ile beraber ekmeği tamamen hayatımdan çıkarttım. Son 3 yıldır hiç ekmek tüketmiyorum. Arada sırada belki eser miktarda glutensiz unlardan yaptığım ekmekleri tüketiyorum. Alkali beslenme ile beraber süt ürünlerine veda ettim. 1,5 yıl öncesine kadar ben sabah kahvaltısına peynirsiz oturmazdım. Günde bir kase yoğurt mutlaka yerdim. Bunu yemenin gerekli olduğunu düşünürdüm. Çünkü kalsiyum almak için bunu yapmam gerektiğini düşünürdüm. Ama süt ürünlerinin vücudumuza verdiği zararı öğrendikten sonra bunları her gün tüketmek gibi bir ısrardan vazgeçtim. Şimdi canım istedikçe 2-3 günde bir, haftada 1-2 kez falan böyle bir periyotta tüketiyorum ve bu gerçekten benim midemi çok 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 rahatlattı. Hem glutenli gıdaları bırakmış olmak hem süt ürünlerini büyük ölçüde tüketmiyor olmak günlük yaşam konforumu çok çok artırdı. Daha enerjik, daha huzurlu, daha mutlu bir insan haline geldim. Benim 14 yıllık sürecim böyle bir gelişim gösterdi. Önce aralıklı oruca başladım. Sonra alkali aralıklı oruç yapmaya başladım ve alkali aralıklı oruç yaparken de glutenli gıdaları mümkün olduğunca hayatımdan çıkarttım. Sonrasında da son 1,5 yılda da süt ürünlerini mümkün olduğunca hayatımdan çıkarttım. Hiç yemiyor değilim. Her ikisinden de zaman zaman yiyorum ama bunu artık bir günlük rutin olmaktan çıkarttım. Haftada bir ya da iki kez süt ürünü tüketiyorsam glutenli gıdayı ayda yılda bir kez tüketiyorum. Gördüğünüz gibi her şeyi bir anda gerçekleştirmiş değilim. Aşama aşama bir gelişim gösterdim. Dünyada yayınlar çıktıkça, bilimsel çalışmaları okudukça bunları kendi hayatıma uygulamaya çalıştım. Peki ben hiç mi akşam geç saatte yemek yemiyorum ya da hiç mi atıştırarak günü geçirmiyorum? Tabii ki oluyor. Özellikle tatillerde ben de aileyle birlikte olduğum zaman daha çok atıştırıyorum. Daha geç saatlerde yemek yiyorum. Akşam yemekleri bazen 8'e 9'a 10'a kadar sarkabiliyor. Bu ne kadar oluyor derseniz yılın 2-3 haftası böyle geçiyor. Zaten glutensiz tatlılar yapıp bunları günlük rutinimde de tüketiyorum. Bununla ilgili tarifleri de Instagram sayfamda bulabilirsiniz. Pek çok tarif var. Yine glutensiz unlarla yaptığım kekler, börekler, çörekler, kurabiyeler, onları da tüketiyorum elbette ki. Onlarla ilgili de yine tarifler Instagram sayfamda bolca var. Glutensiz undan yaptığım pizzalar yiyorum, lahmacunlar yiyorum. Yani hiçbir şeyden mahrum kalmıyorum. Sadece daha sağlıklı alternatifleriyle değiştirdim. Peki aralıklı oruç sağlığıma nasıl bir etkide bulundu? Şunu söyleyebilirim. Hayatım boyunca hiçbir kronik hastalığım olmadı. Bunun için de gerçekten şükretmek gerektiğini düşünüyorum. Çünkü pek çok insan, benden daha genç yaşta olan arkadaşlarımın bile insülin direnci, diyabet, işte PCOS, çikolata kisti gibi pek çok sorunla boğuştuğunu görüyorum. Benim hiç bu tür problemlerim olmadı. Bunda en büyük etkinin beslenme tarzım olduğuna inanıyorum. Alkali aralıklı oruç yapıyor olmam çok çok etkili oldu diye düşünüyorum. 14 yıldır aralıklı oruç yaptığımı söylediğimde bana en çok sorulan sorulardan bir tanesi de aralıklı oruç hormonal dengenizi bozdu mu? Adet düzensizliğine neden oldu mu gibi sorular ortaya çıkıyor. Şunu da yine gönül Rahatlığıyla söyleyebilirim. Benim hiçbir zaman adet düzensizliği gibi bir problemim olmadı. Sadece çok stresli olduğum birkaç ay dışında ömür boyunca, yani bu zamana kadar geçen süreç boyunca hiçbir zaman adet düzensizliğim olmadı. Yumurtalık kisti, pikos, çikolata kisti gibi problemlerim de olmadı. Hormonal dengesizlik gibi bir sorunum da olmadı. Çünkü ben hiçbir zaman kalori kısıtlaması yapmadım arkadaşlar. Kalori kısıtlaması yapılan diyetlerde günde tek öğün ya da 24 saat, 36 saat, 48 saat aç kalınan diyetlerde hormon dengesizliği olabiliyor. Vücuda yeterince yiyecek ve enerji gelmediği için de beyin diyor ki şu anda yeterince yiyecek gelmiyor. Yeterince yiyecek gelmediği için üreme gibi fonksiyonları ortadan kaldırıyoruz. Sadece hayatta kalma fonksiyonlarına ağırlık veriyoruz. Onun için de var olan enerjiyi kalbe ve sinir sistemine gönderiyoruz diye bir sinyal veriyor. İşte o zaman sizin kısırlık gibi sorunlarınız olabiliyor. O zaman adet düzensizliği gibi sorunlarınız olabiliyor. O zaman yumurtlama ile ilgili sorunlarınız olabiliyor. Yapılan zayıflama diyetlerinin büyük handikapı da bu bence. Aralıklı oruçta böyle bir handikap yok. Aralıklı orucu nasıl düzenlediğinizle, içeriğini nasıl doldurduğunuzla ilgili bir şey. Aralıklı orucun hormon dengesizliğine yol açtığını söyleyen bir çalışma var. Farelerle yapmışlar ve orada fareler 48 saat aç bırakılmış. Bakın, 48 saat aç bırakılan bir aralıklı oruç hiçbir yerde yapılmıyor. Ben günde 2 öğün şeklinde aralıklı oruç yapıyorum. Bazen bu 2,5 öğüne çıkıyor. Arada bir avuç kuru yemiş, bir tane meyve tükettiğim de oluyor. Yoğun günlerde, yoğun tempomun olduğu günlerde. Size de böyle bir aralıklı oruç yapmanızı tavsiye ediyorum. Danışanlarımda da şunu gördüm. Uzun süreli olarak adet göremeyen danışanlarım benimle beraber alkali aralıklı oruç yaptıktan sonra adet görmeye başladılar. O nedenle alkali aralıklı oruç hormon düzensizliğini tamir eden bir sistem. Üstelik benim televizyon haberciliği gibi stresli bir işim olmasına rağmen alkali aralıklı oruç beni hem ayakta tuttu hem zinde tuttu. Benim özellikle kadınlar için tavsiye ettiğim 16 saat aç kalınan, 8 saat yeme periyodu olan aralıklı oruç sistemi ve bu aralıklı oruç sisteminde de sağlıklı gıdalarla alkali beslenme biçiminde beslenmek. Üstelik sağlıklı beslendiğiniz için stres seviyeniz de daha düşük oluyor. Bu sistem bir diyet değil, bu sistem sürdürülebilir bir sağlıklı yaşam biçimi. Siz de hem kendiniz hem de sevdiklerinize bu sistemi uygulayabilirsiniz. Onlarla paylaşabilirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basar ve sevdiklerinizle paylaşırsanız sevinirim. Bu tarz videolardan haberdar olmak için de kanalıma abone olursanız mutlu olurum. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.